Evet, yine gün görenimizin güzide semtlerinden, şaka şaka. Burası neresi bilmiyorum ama yine bir evle karşı karşıyayız. Bismillah deyip giriyoruz ve ishal rengi bir yeşille karşılaştık. Şöyle bakalım şuradan. Çocuk odası burası. Bilgisayardan anlaşıldığı üzere. Banyo. Hey, bok götürüyor yatağı. Bu ne? Buradan. Kız odası farklı oluyor kardeşim işte. Boşuna demiyorlar. Erkek babaları, anneleri evde hayvan besliyor diye. Ben hariç. Evet, güzel. Şimdi şuradan madem oraya girdik, buraya yapılacak bir şey var mı? 14 metrekarelik bir oda. 14 metrekarelik odada bir şey yok. Burada var mı? Oturma odası yok. Duvarları yıkacağız. Tamam. Çekici lavanta ve parlak lavanta. Parlağı buraya süreriz. Çekiciyi de buraya süreriz. Oldu, bitti gitti. Tamam, buradan başlayalım. Önce boyamızı yapalım. Bu odayı kapatır. Ablacığım bir saniye. Bundan M alayım. Large alayım. Bütün odayı bundan boyayayım. M alayım yine. Şuralar yeter. Şundan da S. Bak işte. Tamam. Şundan şuraya hemen. Allah'ım. Gözlerim kanıyor galiba. Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Türkiye'de herhangi bir odayı böyle boyayan anneler var ya, üf, katliam çıkartır. Buraya bak.
Ne güzel lan. Dolabın önünden bile boyuyorsun. Çekmene gerek yok. Şöyle çekmeden yapamıyoruz mu? En güzeli boyamak üzere boyanıyor. Şöyle hop. Yatağın üstüne çıktım ama abisi idare et. Biraz daha boyayalım. Bence iyi. Şunu da çektik mi? Dur lan, bu değil. Şu. 10 numara 5 yıldız. Şuradan yetiş. Ah. Bir tane daha. Boya. Tamam, 10 numara. %92 mi? Ha, şurada kalmış. İşte olmadı mı? Olmamış. Bir tık öne kardeş. Bir tık, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık. Şöyle herhalde. Bırak bakayım. Tamam. Oğlum bak, bu oyun oynarken ben de simetri hastalığı falan olursa. Ya şura kaldı ya. Sulandırsak mı boyayı, ne yapsak?
Tamam. Burası tamam. Koridor. 7 metrekarelik koridor. Duvarları yıkacağız. Burası 5 metrekarelik. Şuraya diyor herhalde. 10 metrekare. Nere var lan başka? Bura mı? Hı. Hı. Bu duvarı yıkacağız. Şöyle. Nerede benim balyozum? Vur baba. Aman Allah'ım. Bak kaybolur sen. Tadilat yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Ulan. Tamam, güzel. 7 14 duvarları diğerlerini de yıkacağız. Mademimizi aldık şöyle. Allah ne verdiyse. Kasım abi gibi geçeyim şunlara. Dur lan vurma sakın yanlışlıkla. Tamam herhalde. Koridor 23 metrekare oldu. Kapıyı kapatayım. Satarız bu kapıyı ya. Satılıyor mu öyle? Ne yapacak sanki onu? Ha, sattım. Bunu da sattım. Koridor tamam. Burası banyoya ne yapmamızı istiyor? Hemen bakalım. Ha, banyoya bir şey yok. Kiler. Buraya bir şey var mı? Donuk maviye boya. Tabii efendim. Large alayım da yetsin ya. O da büyük herhalde biraz. Yani large anca gider. Çocuğun odasının rengi güzel. Uymuş her şey yani.
Yatağın üstüne mecbur burada da çıkacağız. Herhalde kadın şeyden anlasın bu. Şimdi erkek odanın içine ediyordur. Kir pas. Koyu renk vuralım da şey olmasın. Kir belli olmaz. Belli o da çalışıyor. Yoksa çoktan şuradan şu kapıdan girip çay kurabiye vermesi lazım ya. Bas baba boya. Şu kestirmeleri iyi yap. Acaba bu oyunda kendi yanımıza eleman meleman bir şey alabiliyoruz mu ya? Yani şu kapıya çıkayım orada sandalyeye atayım oturayım o çalışsın. Boş karaktersin usta, bitirdim usta. Yürümeyeli eleman. Vur baba şuna, vur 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 vur. Çekilmiyor ki. Kaldır boya. Tamam mı? %98 ne kaldı şura? Ne dedin abi, boya kaldı ya. Bir kat daha vurayım mı? Olmuyor ki. Boyanın üzerine kapatın. Sonra kullandırın, sulandırın kalsın. Buraya başka bir şey yok tamam diyor. Burasını ne yapacağız? Şu renklere boya, gökyüzü mavisi mi? Maviyle derdin acaba? Bak kendilerine göre. Ha. Boya iyi. Çocukların odaları bok gibi oldu. Nerede kötü renk var? Ona boyattım. Heh, gördün mü? Çakal.
Aa, güzel boy ya. Hızlı hızlı. Boya koktu gelsin de. Havalansın. Çek boyayı gel. Vay, güzel güzel. Güzel. Şu yatağa bak. Pislik götürüyor yatağa bak. Böyle ten rengi kaçmış. Sararmış. Bir yıkayın şu yatağı. Bunlar piçe miçe de yıkamıyorlar kardeşim ya. Heh. Ama bura güzel oldu. Zaten burada turkuazda boyattınız mı olmamış orada. Kaldırın buradan. <clears throat> Buna tamam. Banyoya bir şey yoktu. Mutfak. Mutfağa bir şey var mı? Yok. Kiler kaldı bir tek. Nere lan bu kiler? Mutfağı buradaysa kiler. Şu koridorlarda boyasalar keşke. Koridorlar leş gibi. Bura.
Hangi eşyayı satacağız? Çelik garaj rafı. Bunları satacağız. Satalım. Fayansları döşe gri seramik duvar fayansı ve gri seramik fayans. Okey. Gri seramik şu herhalde. Gri seramik duvar fayansı, gri seramik fayans. Yapamadık mı oğlum, bu işte gri. Ne bu, yeşil mi? %0 diyor. Duvar fayansı. Gri seramik duvar. O. Bu mu gerçekten? Abicim buraya oluyor mu hiç ya? Döşedik fayans döşedik. Burayı da mı bir şey istiyor? Ben anlamadım ki. Güzel. Bak diyor ki gri, lan bunlar işte ya. Bundan bu. Kardeşim buralar tamam zaten. Ne yani bu? Nereye döşeyeceğim bunu şimdi? E ben döşemişim 10 numara 5 yıldız fayans. Bunları anlamak güç. Ha, bunu buraya koydum. Oldu mu şimdi? Yok. 10 numara bu yerdekiler olmuş işte. Sat şunları ya. Aparatları monte et. Tuvalet satın alacağız. Bunu vidaları sökmemiz lazım önce. Tamam.
Ne geldi? Geliştirmelerde tamirci. Tesisatçı. Hiçbir şey olmaz. Bir tane de bana verin. Buraya bir tuvalet. Görevler. Tuvalet. Kaliteli bir şey olsun. Bak şöyle bir şey olsun. Taşı da kaliteli olsun. Bak buraya laps bırakırsın. Burada da elini yıkarsın. Buraya da vidalarını sökeyim. Tamam, duşakabini alacağız buraya. Bu ne kardeşim? Şöyle bir şey 10 numara olur. 10 numara bak. Tamam bak budur kardeşim ya. Kral. Kapıyı açtın, girdin. Kapının kolu içeri mi giriyor? Ama onu görme, onu görme. Bak, bir şey yok, gördün mü bak. Tertemiz. Bu tarafa doğru açarsınız. Kapı enteresan. İçeriye de açılıyor, dışarıda da açılıyor. Bak şimdi. Üf. Bak şöyle bir tane kapı olsun alayım. Bak görüyor musun? Bak. Menteşeler dışarıda ama sen buradan giriyorsun diye o tarafa da dönüyor. Hiç sorun değil. Adamlar yapmış. Diyorlardı zaten bizden bilmem kaç yıl önünde ötedeyiz falan diye de. Baksana abi. Bilimin durduğu yer ya. Buradan buraya açılıyor. Kapı kolu cam duşakabine giriyor ve bir şey olmuyor. Kapı beni benden aldı. Efsane kapı. Gayet güzel. Neyse şurayı halledelim. Şuraya bir lavabo alalım. Şimdi böyle ihtişamlı bir şeyde size iyi bir şey kitlemek lazım. Bak bu yanarlı dönerli cafcaflı bu iyi. Bunu alalım. Laps birleştirelim şimdi.
Ucuz bir şey olmaz. Hop bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Hop bir boru. Bir de buradan, bir de tık buradan. Aç suyu, ver coşkuyu. Hadi bakayım. Tamam, yanarlı dönerli güzel oldu. Bunu birleştireceğiz şimdi. Ama hala kapıdayım yani. Kapı, böyle bir kapı yok. Şeyin bir programı vardı. Na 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 na. O kapı gibi. Lan biri gelecek mi diye bekliyorsun. Buradan da mesela kapı kapalı. Oturmuşsun. Tam işini hallediyorsun. Buradan bir içeri laps diye girebilir yani. Kitlemişsin, kitlememişsin hiç önemli değil. FBI. Neyse dur şunu halledelim. Ha, bu kadar. Kullanayım. Otur. Ha, kullandım. Kapat. Aç. Kapat. Tamam, sorun yok. Çalışıyor ayna. Ayna alalım bir tane. Aynayı tabii ki de şöyle koyacağız. Ne yaptın? Hallettin. Buraya karşıya koysak olmaz. Abi ben seramiği döşemişim. Seramiği döşemişim abi. Gri seramik diyor bana hala. Şunun üzerine mi yapacaktık acaba? Böyle bir şey mi istiyor bizden? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, böyle bir şey yok. Bak şimdi. Cam. Hiçbir şekilde yapısı bozulmadan yine dümdüz bak. Üf, klozete giriyor ama hiçbir şey olmuyor. Kapılar kapat lan, tuzla buz olması lazım ya bunun. Bunu aç. Bir de bu açılırsa üstüne. Dur, dışarıdan açalım. Of. Of diyorum sana Tayfun. Böyle kalsın. Ev sahibi zaten bunu çözene kadar kafayı yer. Yok. Bir de klozetin kapağını da açayım. Oturduğu zaman bir tarafı kesilir. Biri kapıyı açtığı zaman, içeriye girmeye çalıştığı zaman buradan da bu kapıyı açıyorsun. Hop, nereye giriyorsun der gibi dona giriyor. Güzel.
Hem sıçan ölüyor hem kapıdan giren ölüyor. Güzel. Ya burada %0 diyor. Fayans döşemeleri gri seramik. Biz bunu döşedik abi. Bunu döşedik. Bunu döşedik. Duvar fayans. Kral ben bunu ne yapacağım duvara ya? Olmuyor, duvara da olmuyor. Olsa kurban olayım. Olmuyor. Buraya mı koyayım, ne yapayım? Nereye koyacağız bunu? Takla da attıramıyoruz ki. Şuraya mı istiyor bir şey? Bunda şey var. Petek var. Odanın ambiyansı iyi be. Bozayım mı lan? Elektrik boşa gitmesin. Aga ne yapacağız ya? Şunu şöyle gri seramik fayans, duvar fayans. Ver baba. Duvar diyor. Yukarıya doğru çıkacağız herhalde. Üzerine koya koya. Oğlum ben duvar fayansı manyans yapmadım ki ya. Shift nokta. Bu dönüyor zaten. Shift nokta bu böyle. Shift bu. Ama düz değil. Ya seni buraya döşemeyeceğim kanka. Buraya koyacağız belki. Çocuk ayaklarından çıkacak böyle boyu yetmeyecek. Şöyle oluyor mu? Tuvaletin ortasına laps diye. Adam tam yapacak. Yapamıyor. Neyse de bunu satalım gitsin. Yok, bu oda böyle oluyor hadi. Bu odanın ambiyansı tamam. Burada tamam, iğrenç boyaları. Şunları da. Ha, Bunu da satabiliyormuşuz ya la. Bunu sat. Satayım lan yatağı. Onu satayım. Aklıma bir şey geliyor ama. Şimdi her şeyi toplasak kaç para yapıyor acaba satsak? Ne olacak ki? Şöyle bir satsak bak, bundan 500 dolar, buradan 336 böyle. Sonra böyle böyle hırsız olacağız. Ne olacak? Tövbe estağfurullah. Banyo. Banyo bitmedi. Koridorda odaların yerleşimini değiştir. Bence tamam. Banyoda bir tek şunu anlayamadık. <clears throat> O da çok önemli değil ya. Siparişi tamam mı? Bence tamam. %88 hiç sorun değil. Tamam mı? Böylelikle yine kürkçü dükkanına doğru dönüyoruz. Hemen yine uykuya.